Selamlar arkadaşlar. Bir şey güzel Fiddle aldım abi. Karşımda da Hecarim var. Şöyle gıcık bir jungle oynayayım dedim. Arkadaşlar bu şampiyon çok zor. Nasıl zor? Bu ne lan? Nasıl zor? Şöyle zor abi. Birebir de böyle güçlü jungle'lara karşı jungle oynayamıyorsunuz abi. İçinizden çıkıyor yani. Giriyor orman falan dövüyor. Dikkat etmek gerekiyor ama late game'e doğru da ulti ile flash'la çok rahat punch kazanıyorsunuz. Öyle çekeyim dedim. Bir de şöyle güzel beğeni atarsanız sevinirim abi. Atmasanız canınız sağ olsun. Denmesek de geliyor da gelmiyor. Şayet 2 sene önce oynadım bir kere diyor. Oo. Ben anlamıyorum. Normal game girip denemek yerine niye insan derecede hero ya da bir şey deniyor? Sonra eleştiriyor. Ama böyle şey eleştiriyorsun ya. Kabullen oğlum. Kabullen. Tamam da geç. Eleştirme. Harbi eleştirmedik ama ya. Yani böyle bir şey yok oğlum. Yani adam Google'dan bak. Google Shyvana ne itemler alınır. Onu bile yazmıyor ya. Başka ülkede yaşayamam vallahi ya. Yurt dışına bir gideyim de bir an önce kurtulayım şu insanlardan. Vallahi yoruldum be. IQ'm düşüyor. Google yok ki ya. Ben bir insana Secret oynarken arkadaşlar item satacaktım. Bir sana item satacaktım. 4500 lira falan. Adama Instagram hesabım var, takip edeyim dedim. Ver dedim. Şey vereyim de çal dedi bana. Sonra bir tane öğretmen denk geldi. Ona da 1000 lira item satacaktım. Bana şey dedi. Google'a adımı yaz dedim. O ne dedi. Vallahi bazen bazı şeyler yaşandıkça <laughs> enteresan geliyor. Ya ülke orta çağda yaşadığı için bunlar normal arkadaşlar. Biz 1600'lerde falan yaşıyoruz. Gayet normal <laughs> gelmişti. Ya uzak dur Hecarim ya. Lan dayım açacaksın. Öldü. Vallahi öldü ya. Öyle bir oynayış şekli yok kanka ya. İyi, iyi vuramadım. Kötü oldu ya. Bayağı kötü oldu. Şurada resetlenmiyor değil mi? Burada resetlenmiyordu galiba. Aha resetleniyormuş burada. Allah belamızı verecek. Bir adım daha atalım. Aha resetlenmiyor ki tamam. Oh kurda vuralım abi kurda. Zor ya bunu jungle'acı. Böyle çok profesyonel oynamak lazım. Bir tık yoruyor yani. Ama güzel dönüyor. Çok rahat dönüyor. Pota hiç gerek yok. Vision var atabilirsiniz pot yerine. Scout'a gideriz şimdi. Bota flash atarız. Laps diye abi. 6'ya kadar zaten flash bir daha gelmiş olur. Kill'imizi alırız. Bu işler böyle olur. Bu işler böyle kardeş. Tamam şöyle çaktık bir tane. O ne abi? Bota gideriz dediğim gibi öldü ki çocuklar. Aa yok, Draven'ın kesti ikisini de. Ya koysam.
Selamünaleyküm kanka. Da koydu flash'ı, geleceğim, flash atacağım. Neymiş ya böyle? Şık oldum herife. Neyse mid'e gidelim, bu adam dayak yedi. Senin flash yok. Tam ganklik ama Draven'a da mana yok. Koydum Smite W'ya. Tek attım zaten. Geliyorum kanka da sen yok olmuşsun lane'de ya. Oo, kart da seçemiyorsun sen kanka. Dur şuna ya. Ya adam çıktı kanka. Ne varsa bastı. Adam full spell. Adam full spell kanka. Bu ne oğlum? Bu neydi şimdi? Neyse. Kötü oldu. Adam her şey varmış. Topa gitsek. O ne? Bu adam karşısında ölecek bu arada arkadaşlar. Vallahi ölecekti yani. Topa gidelim. Takım bir tık yine ben anlamıyorum. Bana niye bir adamlar geliyor hep ya? Oyunu bilmeyen tipler hep. O farmını yap işte, ölme ya. Ya farmda olma gözünü seveyim, ölme ya. Artık değil diyor. Kart seçemiyor ki. Kart seçemiyor ki bebeğim. Kartları seçsen attığımız gank işe yarasa. Kartı seçemiyorsun ki. Adam önünü görmüyor usta. Topa gank atsam ne olur? Belki ölür adam ya, deneyeyim şansımı. Deneyelim, ward var mı? Var galiba, herif gördü. Buraya nerede vardı atmış herif ya? Yardım istiyor ya. Aylar oyuna girmiyor ama yardım istiyor bebe ya.
Tek çarem laneti lanetle sökmek. Çekimini hisset.
Aha bir şey değil mi, öldü. Ignite'ı varmış. Flash'ı da varmış aslında. Fine. Ezik diyor. Oo, tilt oldu. Ben topu campleyebilirim ya bu arada. Da PT'ye girse daha iyi. Dur oğlum. Aa, TP'li herif. Neyse gidiyorum ben. Hecarim gank atmadı mı topu? Attı az önce. Adam nasıl ezikleyebiliyor ki? Oğlum çok egoist insanlar ya. İçi boş ego ya bir de inanılmaz rahatsız ediyor abi. Böyle sıfır genel kültür, sıfır bilgi, hiçbir şey yok. Bomboş ego böyle. En sevmediğim şey. Bak ben mesela oyunla ilgili ego yapıyorum. Niye? Sezon 3'ten beri sadece Challenger hesap kastım. Hem de 3'er 4'er tane. Hatta TR'de en az win rate'de, yani en az maçta diyeyim, hatta win rate diyeyim, en az maçta ve en iyi win rate'de Challenger'a çıkan kişiyim yani. Benimki dolu ego, bunlarınki bomboş ego kardeşim. Bu neymiş ya? Bomboş ya, bomboş. Patates ego ya.
Buraya bu ulti atayım ya. Geliyorum kanka. Gıcık oldum çocuğa. AFK mı Zoe? Birini mi sövüyor? Şu skatı alalım. Smite koyacağım. Zoe'ye girmek istiyorum. Kule altı girelim ama bu adam kart seçemiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var ya. Bunu çalmazsın değil mi lan? Ulti attım ben topa. Hadi atalım ya. Atalım çünkü laf falan sokuyor çocuğa. İnsan gibi oynayacaksın kardeş. Oğlum bu adam nereden görüyor lan? Vardı mı var orada? Vardı var galiba çocuğun. Ulti atarken direkt çıktı geriye. Galiba vardı var ya. İhtimale vardı var çocuğun ya. Taka kaçta şey oluyordu bizim vardığımız şey oluyordu. Enteresan. Ya ondan sonra sövmek istemiyorum da. Harbi küfürlük bu insanlar ya. Buraya Vision Ward atmışım. Az önce ulti atmaya geldim. Lane ittin ya. Küfürlük ya bu insanlar. İnsanlara küfür etmek istemiyorum ama harbi küfürlükler ya. Ama maymuna gank atmam abi. Adam daha kart seçemiyor. Beni flameliyor. Ölüyor her gank'e. Yani burada vardım varsa kanka bu site'de oynarsın. Ölmezsin yani. Aşağıda oynayıp ölüp ağlama ya. İtici cringe herif. Ulti gelse iyi olur ya. Bak gidecek bunu atacak. Ve bu W basacak. Neyse. Allah'tan Samira salak flash'ı geç bastı. Erken bassa ölmezdi. Vallahi ölmez. Erken bassa kesinlikle ölmüyordu. Ben şu ejderi alacağım. 20 saniye vurdum ya. Galiba ward'ı yoktu. Anlamadım ki ulti atarken nasıl hissetti abi Yorick. Onu anlamış değilim ya. Aklım almıyor acı. Senin flash'ı geldi galiba ya. Zoe ultilerini de çocuk kart seçemiyor arkadaşlar ya. Seçti. Yanlışla seçti galiba. Yürüse şey yetişeceğiz de ama adam aldı abi.
Bir mezar daha nedir ki?
Evet, patladı arkadaşlar. Anla ki yetişemedik.
Kurt var.
Nereye gidiyor lan? Ölür galiba ya. Kapattılar sağdan soldan. Ölür o bence ya. Flash açacak. Neyse. Aa, hayvan sinirlendi. O neymiş öyle ya? Zoya ne biçim oynuyor ya? Keşke Zoya bende olsa ya. Vallahi keşke bende olsa. Gank yemiyor, iyi oynuyor. Güzel oynuyor çocuk. Bootcamp diyelim hacım. Hextech'imiz 3200 diyor. Okey. Ve dönüp direkt base atıp bota koşabiliriz. Yani Ejder'i aldım, Herald'ı aldı, kötü oldu. Yetişemedim. Zoya da hani tuttu beni. TF de çok oyunu bildiği için yürümedi Herald'a. Biliyorsunuz çok biliyor geri zekalı çünkü. Çok bildiği için yürüyemiyor. Az bilse yürürdü. Çok bilmekten kaynaklı arkadaşlar. Bilmiyorum yok. Ben biliyorum kardeş. Ama Challenger değilsin geri zekalı biliyorsan. Niye Challenger değilsin madem biliyorsun ha? Ya da niye Master değilsin? Ya da oyun bilgisiyle mekaniğin yoksa yaşlı 40 yaşında olsan bile Master'a çıkarsın TR'de. Sadece oyun bilgisiyle. Hiçbir bok bilmiyorsun ki abi. Ne ağlıyorsun ki ondan sonra? Kötü oynuyorsun şöyle. Arkadaşlar bak, yani bizim insanımızda öz eleştiri yok. Bak çok basit bir şekilde eğer LoL'de Master olamıyorsanız tamam mı? Oyun bilginiz yoktur. Oyun bilgisi çok basit. Oyun bilginiz varsa zaten master olabiliyorsunuz yani. Bu insanlara bok atmayı bırakması lazım insanların. Yok şöyle takım geliyor, böyle takım geliyor. Ben solo queue'da West'e kastım ya 4 tane master. Yani solo queue'da yani. Solo diyorsunuz yani. Ne adamlar geldi. Kafa yedim, tilt oldum. Ban yedi hesaplarım. Allah kill almasaydı bu enayi ya. İşlevsiz herif. Neyse ekstek bitti. VP lan diyor. Kanka ama yani burada ward atmadan buna vuramazsın. Fiddle varken. VP alakası yok yani, gayet basit bir şeydi bu. Galiba gördü çocuk. İnşallah kaçar. Tamam gördü. Yazmama gerek yok. Okey. Fine. Smite'im geliyor. Base atıp Hextech'i alıp Scott'a içerim inşallah. Geliyorum. Ben biraz bir de gerçekleri konuşuyorum. İnsanın zoruna gidiyor. İnsanlar yapmacıklığı seviyor abi. Mesela çoğu YouTuber küfür etmiyor, sinirlenmiyor falan ama yani birebir muhabbetiniz olsa hepsi ana bacı Allah kitap gidiyor neredeyse yani, öyle diyeyim ben size. Ama sorsan melekler yani. Of, pes pembe dünyalarda yaşıyorlar. Ya da işte yorum yapmıyorlar hiçbir şekilde ama içinden kayıyorlar falan yani. Ben biraz da neysem oyum abi. Sevmiyorum yapmacıktan. 3-5 bin lira daha, 10-15 fiyatlı 100 bin lira daha fazla kazanacak olsam bile umursamıyorum açıkçası yani. Cidden umursamıyorum. Ki Facebook'ta zaten çok fazla kazanıyordum. Yoruldum. Uğraşmak istemedim. Saldım yani. Her şeyde para değil açıkçası ya. Para dediğiniz şey kağıt parçası abi.
Kağıt. Harbi kağıt yani, başka bir şey değil. Bir de ulti atmak istiyorum ama cleanse'i var. Hecarim'e şunu çalsam Zoe'ya gelir mi ki? Uzaktan keseyim. Cleanse'i var ya. Yani şu an red buff almak gene. İşte kim aldı ya? Herifin cana bak. Ultiyi bastım ya ben buna. Zhonya'm da var. Silence'ı attım abi. Ulti basamıyor çocuk. Tertemiz. Tertemiz. Benim orman döndü galiba Hecarim ya. Red'im dönmediyse red'i var mı? Red'i yok. Bir vardı alayım. Ejderha var. Blue alacağız. Ejder alacağız. Shyvana ulti bassa aslında can gelir ama neyse, adam yapacak bir şey yok Shyvana'nın burada ya. Nice try abi. Dön ormanın sorun değil. Red'i alabilir isterse. Ben şu an iyi durumdayım abi. Mejai'yi alacağım. Base atınca. Şunu alacağım. Zhonya'm var çünkü. Şu ejder almamız lazım. Zoya daha ölmedi arkadaşlar. Çok iyi oynuyor herif. Bayağı iyi oynuyor. Çok solid ve güzel oynuyor çocuk. Sonamız güzel ward diyor. İyi var vardı ama çim atsaydı o ward biraz kötü ward ya. O çim atılacak bir ward'tı bence. Bir tık yanlış attı o ward'ı.
Tüket.
Benim redimi çalmaz inşallah adamlar ya. Topside de açılınca oyun ormanına komple girebiliyor karşı top lane. Üzüyor beni ya. Ulti atarsa tekrar dedim ama atmadı abi. Ormanda komple dönüp Mejai parasını çıkarttık mı abi, tamamız. Zorlama ya, buraya Hecarim gelebilir. Hecarim bir anda varabilir buraya arkadaşlar ya. Hecarim var. Zoe'ye ulti atmam lazım 7 saniye. 5 4 3 2 1. Oğlum bu neymiş herifte 50 tane şey var yine ya. TF'nin ultisi de var ama basmıyor herif ya. Çok biliyor ya gerizekalı. Çok biliyor ya arkadaşlar. Çok biliyor ya şerefsiz. Oynasana oğlum. Var ya tam küfürlük çocuk. Vallahi küfürlük ya. Oynamıyor herif.
Ya çektiği karta bakar mısın? Neyse, Allah'tan öldü herif. Allah'tan öldü yani. Çektiği karta bak çocuk. Burstlersem ölür. Artık öl Zoya ya. Bu Zoya niye böyle arkadaşlar ölmüyor? Herhalde alsak iyi aslında ya. Dakika 16 ama şu Zoya'yı kesmek istiyorum ya. Vallahi tilt oldum herife. Geber ya. Sonunda. Sonunda öldü adam abi. Bir saattir adam öldürmek için uğraşıyoruz. Bütün eforumu her şeyimi adama harcadım ya. Flash flash ne varsa. Spell atınca hızlı koşuyor ya. Spell atıp hızlı koştuğu için yoruyor bizi arkadaşlar. Ama Mejai alırsam bence iyi olur ya. 25 stack yaparız. Herhalde almasam mı ya? Ama güzel para veriyor. Gözüktük ya. Ulti basacağım MK gelirken. Vur vur. Aha adam çaldı. Smite atamadım. Vallahi smite atamadım. My bad. Arkadan vurursa smite alır dedim. Harbi dedim oldu. Kilitledi ki biz herif. Aa, attım fear, okey. My bad ya. Gitti Herald. Ulti biraz daha erken atmam lazım galiba orada ya. Bu neymiş ya? Draven yakalar mı ki? Flash'ı var. Yakaladı. Tamam, Mejai'yi aldık. Zhonya'ya gidebiliriz. Fine. Gene kaçtı herif. Adam ölmüyor abi hiçbir şekilde ya. Enteresan. Hiçbir şekilde ölmüyor herif. Oy, o neydi abi? Çok iyiydi. Çok klas kesti çocuğu. Şurada beklesem gelir mi ki Samira? Yok, gelmiyor. Gelmiyor, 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 gelmiyor. Gelirim de gelmedi çocuk. Okey. Fear upgrade değil mi? Ormanda kim dönüyor ya? Bu da herif. Herkesin flash'ı var abi. Bu ne ya? Bir spell atmayı bırakın artık ya kardeş. Ne gıcıksınız lan. Allah Allah, bu neymiş ya? Adamlar neymiş kardeş? Hep takım bayağı gıcık. Ormanımıza dönelim abi hızlıca. Bence şu an gidişatımız güzel. Yani oyun win. %100 win hatta öyle diyeyim. Fiddle oynuyorsanız ve bu kadar festseniz abi Hecarim hani bir işe yaramıyorsa %100 win'dir o maç. Ejder var 37 saniye sonra. Buraya kesip Ejder'e gel gideceğim.
Bloom alacak değil mi şey TF. Sonya bitti. Bir nüfus abi, sonra balon. Adam Luden TF oynuyor. Bize oyun öğretiyor ya. Allah'ım bana sabır ihsan eyle. İnsanlardan yok, bıktım artık. Vallahi bıktım ya. Humanistliğim falan bitmiş benim. Vallahi diyorum bak. Her insan o kadar gıcık oluyorum ki insanlar artık. Eskiden bir nebze sabrediyordum da artık yoruldum ya. Ama kaç sene oldu abi. Yani oyun oynuyoruz. İnsanların hani yani şöyle arkadaşlar, oyun eğlenmek için oynuyorum ama oynadığımız insanlar harbi hani eğlendirmiyor. Geriyor yani, anladınız mı? Hareketleri, konuşmasıyla saygısız, sıfatsız. Maymunlarla oynayınca da insan cidden oyundan soğuyor ve ona göre şey yapıyor. Şimdi millet diyor ki sakinleşene kadar video çekme. Ben böyleyim gerizekalı, ne sakinleşmesi? Ben böyle video çekiyorum. Sen izlemeyeceksin. Hoşuna gitmiyorsa kapatacaksın. Bu kadar basit. Ben senin şey kölen miyim de seni dinleyeceğim ben. Sonra video çekmeyecekmişim. Olur paşam, başka isteğiniz var mı? Hı hı. Tabii paşam, hemen. Hemen. İki kaburga okey. Okey. Künefe de getirelim mi sonra? Okey. Kebap okey tamam. Hı hı. Kesinlikle. Sana çok değişik. Koydum smite'ı. Yani adam toptan yarıyor. Bari biz de şu Zoe'yi keselim bu Zoe çünkü bizi yordu ya. Vallahi yok. Ha, öldü herif. Herkes öyle acıyor. Samira nerede? Samira kesmek istiyorum. Samira gel oğlum buraya. Selamünaleyküm kankam. Öyle koşmaya devam et kardeşim free kill'e. Ben sana free kill'i verdim. Al şu kuleye. Bak işte şu an vursa 600 gold'un 300'ünü alacak ama base atıyor mesela. Seri int. Ben aldım parayı. Kim o? Kim o lan? Ben red buff görmüyorum. Allah Allah, kim ki o? Aa. PK yaşıyor bu hayatı. Biz oynuyor çocuk ya. Bu kadar adamdan çok can çekersek o kadar iyi arkadaşlar. Ne oldu erkek? Oğlum gel buraya. Gel lan buraya. Ghost'tan bastı o. At gibi koşuyor herif. Oy, yat oğlum. Yat oğlum. Gel buraya.
Yat oğlum. Güzel. Evet. Takım tilt. Analar bacılar mezap. Oyunu eğlenmek için girmiyorum. Yani anlatsan sövmeye giriyorlar. Devam kardeş. Analar bacılar mez yaptık hızlıca. Haydi bakalım. Güzel. Güzel. Şuraya bir koyayım abi. Ben bir koyayım kardeşim kenardan. Tık tık adios. Güzel. Bitti galiba item. Tamam. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Hecarim hasar yiyecek artık. Bu kadar MR hiçbir işe yaramadı. Biraz yaradı da yani o kadar çok işe yaramadı artık. Benim 16 olmam lazım. Biraz daha farm yapsak ya da baron mu yapsak ya? Çalar mı baron acaba? Çalabilir. Ulti 2 aynı anda atarsa baron da çalabiliyor. Ben de burst bir şey yok. W'nin patlaması gerekiyor. Çalma imkanı var. Ulti atmam lazım benim çalması için. Zoe'yi kesmek istiyorum ya sürekli. Adam çok iyi kaçıyor abi. Mükemmel kaçıyor herif. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyor lan bu? Tamam güzel. Tamam güzel. Hecarim bir şeyler deniyor ya kendi kendine ama. Denesin kankam. Devam et dene. Free Baron'u çekti. KK ölü. Şu Baron'u kimse gelip çalamaz şu an arkadaşlar. DPS yerinde. Adama giremeyecek. FF hemen lazım ya. FF ver FF. Geçenki volüm maçı gibi FF ver. Smite unuttuk. FF ver oğlum. Bu FF'in dibine. Şuraya döneyim bari ya. Kim kazanıyor? Ben varken. Oğlum 9-0 10'um daha ölmedim ha. 25 mecasteyim var daha ölmedim. Baba daha ölmedim. Şu TF bile adam oldu ya ben bir şey demiyorum. Bir şey bu adam. Ama normal arkadaşlar bu kadar festseniz takımınız her türlü fed oluyor. Aha geldi şey. Şey geldi FF GG. Belliydi ama FF geleceği maça çünkü adamların maçı döndürebilecek bir olayı kalmadı hacı, anladın mı? Adamlar paramparça oldu. Hani adamlar bir oyun döndürek möndürek dese imkanı yok, dönmez oyun yani, öyle diyeyim ben size. Şayvan da iş yaptı ama ya. Kötü oyun. Rün düzgün girse iyiydi yani. O rün ne oğlum, gözünü seveyim ya. Bir rün bakar insan ya. Ve bronza çekiyoruz arkadaşlar. Demir 8'e çekiyoruz, o yüzden kötü oynuyorlar. <laughs> Demir daha video çekiyor, yorum yapıyor. Oğlum fark etmiyor bak, Master Elo'da bile kötü adamlar var. Var yani, yapacak bir şey yok. Ve bunu kabullenmiyorlar, anladın mı? İnsanlarda aşağılık kompleksi var. İnsanlar yani insan kendini mükemmel zannediyor. Abi mükemmel canlı değil. Biz aptal, hasarlı, kusurlu, bok gibi canlarız yani. Bunu kabullenmeyi öğrendiği zaman insanlar gelişir. Her şeyi biliyor insanlar abi. Hiçbir şey bilmiyoruz abi. Bir şey biliyorsak o da hiçbir şey bilmediğimizdir ya. Ben gidiyorum hadi, adios, kendinize iyi bakın.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you?
Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.